Takıların kaynağı nereden geliyor?
Ya takılar aslında
Hep mi böyleydiniz?
böyle yani severim. Aksesuar kullanmayı severim. Ama program başladıktan sonra gittikçe <laughs> arttı.
Ben valla o yüzden takı delisi olarak diyorum ki bakayım ne takmış bugün programda diye açıyorum, bakıyorum, bayılıyorum.
<laughs> Sağ olun. Özellikle bıçak küpesi çok enteresan. Ben gelmeden bir gün önce restorandaki şefimin kulağında gördüm. Ay ne güzel bir şeymiş bu dedim, aldım. Tek bir tane bıçak küpesi var dedim, ben bu takarım programda. İlk gün, daha ilk gün taktım ve herkes nereden buldun bunu diye sormaya başladı.
Çok güzel. Tabii.
Şimdi bayağı bir endüstri oldu ya. Herkes bıçaklı küpe takıyor.
Biz de bir seyahatimizde bir arkadaşımla şey görmüştük. Kepçe, servis çatalı ve şey spatula küpe.
Hepsi var. <laughs> Şu anda hepsi var bende.
Olay. Çok güzel.
Yani küçük mini bir mutfak kurabilirim onlarla.
Ya çok güzel.
<laughs> Seviyorum. İnsanlar da yolluyorlar sağ olsunlar. Zaten yani meraklı olduğunuzu görünce birileri de yapıyor, yolluyor. İşte o şekilde kullanıyoruz. Aksesuar bileklik takmayı çok seviyorum. Gerçi mutfakta hiçbir zaman takmıyorum.
Evet.
Yemek yaparken hep çıkartıyorum ama programda eğer sivilsek <laughs>
Mümkün değil. Dün böyle işte annemlerle de ilk kez bir boş gün, ben de bayılırım mutfağa girmeye. Ay dedim ben gireceğim mutfağa, bütün yemekleri yapacağım. İşte karnabahar yapıyorum. O arada sarımsakları falan halletmeye çalışırken bileğimle öyle bıçağı bastırmışım ki sarımsağı soymak için. Bilekliğim kırıldı. Ay dedim unutmuşum mutfakta takı takmamam gerektiğini.
tehlikelidir. Tehlikelidir bir de. Ya bir şey takılır eder filan, Allah korusun.
Evet, evet gerçekten o tehlikeli.
Tehlikelidir. Ama seviyorum aksesuar kullanmayı.
Aa, yakışıyor vallahi.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Peki kıyafetlere kim karar veriyordu?
Ya ilk sezonda tabii şöyle bir şey oldu. Ben iri olduğum için, kilolu olduğum için Türkiye'de çok fazla bir şey bulamıyorsunuz.
İri oldun. Tabii.
Yani ben Amerika'da, Avustralya'da yaşarken çok rahat buluyordum da Türkiye'de büyük beden çok zor bulunuyor.
Tabii.
Dedik yani bir de şimdi Mehmet Şef çok klasik giyiniyor. O zaman Hazar Şef vardı ilk sezon. Ama daha sonra Danilo, ikisi de çok janti giyinen iki arkadaşlarımız. Ben de dedim ki ben de en azından biraz daha farklı bir kimono üzerine gidelim. Çünkü çok seviyorum Asya esintili kıyafetleri de, yemekleri de, her şeyde.
Doğru.
Bir de kimono rahat bir şey yani, alıyorsunuz üzerinize atıyorsunuz, çok da rahat.
Aynen tık diye geçiriyorsun.
O gittikçe böyle bayağı oradan bir popüler olmaya başladı. O tarza doğru kaydık bayağı bir uzak doğu, Asya.
Vallahi hoş oluyor bence.
Evet, bazıları bayağı da komik oluyor ama olsun.
Mutlu oluyor musunuz komik olsa bile?
Oluyorum ama ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Böyle özellikle insanlar böyle linç ediyorlar falan ya, proje, ya kıyafet üzerinden çok eğleniyorum yani. Onlar o hiç öyle şeye kırılmam ben.
Kırılmıyor musunuz? Aa ne güzel.
Öyle şeye kırıl, hiç öyle şeye kırılmam.
Neye kırılırsınız?
Yani niye televizyona çıkıyorsun kırılacaksan, başka iş yap yani.
Evet, bu da mantıklı.
Yani tabii hepimizin olduğu gibi benim de sınırlarım var. Çocuklarımla ilgili bir şey söylenirse çok kırılırım. Yalan söylenirse çok kırılırım. Hakarete tabii ki kırılırım. Ama öyle güzel espriler, eğlenceli bunlar.
Genelde böyle misinizdir? Gelene gülümseyerek mi karşılarsınız? Çünkü aslında Duygu'nun dediği bu inişler, çıkışlar, düşüşler, kalkışlar meselesinde sizi çok takdir ediyor Duygu editörüm.
Hayatı...
Daha önce onu konuştuk. Hani annenizle işletme yapıp iflas etmeniz ama oradan çıkmanız, işte babanızın eşiyle yaşadıklarınız ama dik duruşunuz.
Sağ olsun. Hı hı.
Anne babadan biraz daha hani eksik büyüyüp ama gene de hepsinin hakkını teslim edişiniz. Böyle ilk aşkınız, hani hikaye hep böyle şey, bir tatlı bir duruş sergiliyorsunuz gibi.
Ama gerçekten de öyle değil midir Ceyda Hanım? Şimdi ben eğer Avustralya'da tek başıma yaşayabildiysem, başarılı olduysam bu öyle evlerde yaşadığım içindir. Yani ben çok büyük ihtimalle ne bileyim yani normal, tabii bu anormal olarak söylemiyorum ama ne bileyim işte bir anne baba figürü klasik bir ailede yetişseydim, işte şu saatte eve gelinir, bu saatte yemek yenir, bu böyle yapılır.
Evet. Evet.
Olsaydı ben büyük ihtimalle bu riskleri hayatımda alamazdım. Ben şu anda biliyorum ki dünyanın her yerinde giderim, yaşarım. Köksüzlük çok güzel bir şey değil. Yani birazcık yaş aldıkça da onu istiyorum.
Evet.
Ama eğer seyahat ediyorsanız ve dünyayı geziyorsanız köksüz olmak kötü bir şey de değil. Çünkü her yere adapte oluyorsunuz.